20 Nisan Pazar. Allah'ın kitabına ve Resulullah'ın sünnetine bağlılık. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Bana isyan eden Allah'a isyan etmiştir. Yüce Allah insanı en güzel bir biçimde yaratmıştır. İnsanın varoluş amacına yönelik bir yaşam sürebilmesi ve kulluk bilinci içinde olabilmesi için mutlaka yol göstericiye ihtiyacı vardır. Bu nedenle Cenab-ı Allah insanı bu dünya hayatında bir başına bırakmamış, ona doğru yolu göstermek üzere peygamberler ve kitaplar göndermiştir. İlahi kitabın emrine uymak ve onun uygulamasını bize gösteren peygamberimize tabi olmak bizler için yaşamın en önemli gayesi olmalıdır. Dünya ve ahiret hayatımızın inşası ve insanın anlam arayışı ancak bu şekilde karşılığını bulacaktır. Hazreti Peygamber, size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmayacaksınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir buyurur. İnsanlık tarihinin her döneminde bu rehberliğe ihtiyaç duyulmuştur. İstikamet üzere olmak ve gerçek anlamda kurtuluşa ulaşabilmek için Yüce Allah'ın bizlere lütfettiği bu iki rehbere bütün benliğimizle sarılmalıyız.